GÖKTÜRK İMPARATORLUĞU beş yüz elli iki yedi yüz kırk beş. GÖKTÜRK İMPARATORLUĞU Aşina Türk boyu tarafından kurulmuştur. İlk kez Türk adını devletin resmi adı olarak benimseyen GÖKTÜRK İMPARATORLUĞU olmuştur. Göktürklerin kendilerine özgü bir alfabeleri vardı. Türkçenin tarihte görülen ilk alfabesi Göktürklerinki olmuştur. on iki milyon kilometre karelik bir alanda kurulan GÖKTÜRK İMPARATORLUĞU daha önce Büyük Hun İmparatorluğu'na karşı yürütülen ve başarıya ulaşan Çin oyunlarıyla parçalanarak yıkılmıştır. Toprakları üzerinde günümüzde Moğolistan, Çin Halk Cumhuriyeti ve Rusya bulunmaktadır. GÖKTÜRK İMPARATORLUĞU ilk resmi Türk İmparatorluğu olarak Sibirya'daki Yakut Türkleri ve Batı'da Ogur Türkleri yani Bulgarlar dışında Orta Asya'daki Türk asıllı kavimleri ve boyları çatısı altına birleştirmiştir. GÖKTÜRK Devleti önemli bir siyasal örgütlenmeyi kurabildiği için yıkıldıktan sonra da etkileri diğer Türk devletlerinde sürüp gitmiştir. Kendilerine genellikle Türk adını veren Göktürklerin kitabelerinde Göktürk veya Köktürk deyimi geçmektedir ki bu da göke ilişkin kutsal Türk anlamına gelmektedir. Büyük Hun İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra Asya steplerinde dağınık biçimlerde yaşayan Türk boylarını ilk kez bir araya getirerek yeniden büyük bir Türk İmparatorluğu kuran Göktürklerdir. Göktürklerin kökeni hakkında bilinenler Çin kaynakları ile sınırlı kalmaktadır. Bu kaynaklar da aslında efsanelerin ötesine gitmez. Bu durumda Göktürklerle ilgili bilgilerin çoğunluğu mitolojik karakterli olmaktadır. Çin kaynaklarının anlatıldığına göre Göktürkler eski Hunlardan inen bir koldur ve Aşina ailesinin soyundan gelmektedirler. Türkler Linul Kesi ordusu tarafından büyük bir yenilgiye uğratılırlar ve halkın tümü öldürülür. Bu kırımdan yalnızca on yaşında bir çocuk kurtulur. Lin ülkesi askerleri yaşı küçük diye bu çocuğu öldürmezler ve yalnızca ayaklarını keserler. Kesik ayaklı çocuğu bataklığa atarlar. Dişi bir kurt bu çocuğu bulur ve etle besleyerek büyütür. Çocuk büyüyünce dişi kurt ondan gebe kalır. Lin ülkesi prensi çocuğun yaşadığını öğrenince onu öldürtmek için asker gönderir. Askerler hem çocuğu hem de dişi kurdu öldürmek isterler. Kurt kaçarak Turfan bölgesindeki dağlara çıkar. Dağda içi ot ve bitkiyle kaplı derin bir mağara vardır. Gebe kurt bu mağarada on erkek çocuk doğurur. Çocuklar büyüyünce dışarıdan kızlar ile evlenirler. Karıları gebe kalır ve her kadından yeni bir soy türer. GÖKTÜRK İmparatorluğunu kuran Aşina ailesi bu on soydan birisidir. Birkaç kuşak sonra kurttan türeyen topluluk mağaradan çıkar ve Altay Dağları eteklerinde Juan, Juanlara bağlı olarak yaşamaya başlarlar. Başka Çin kaynakları bu efsaneyi değişik biçimlerde anlatmaktadır. Bir Çin kaynağı ise Türkleri bir kuzey boyu olarak benimsemektedir. Türklerin atalarının So ülkesinden geldiklerini, birçok kardeşleri bulunduğunu, bu kardeşlerden birisinin kurttan türediğini, dağlarda yaşayan bu boyun daha sonra ateşi bularak ısındığını, Göktürklerin kurucusu Aşina ailesinin bu boyun başkanının soyundan geldiğini yazar. Başkan ölünce çocuklar arasında başkanlık seçimi yükseğe sıçramaya yarışı ile yapılır. Aşina'nın oğlu işlerinde en genç olarak en yükseğe sıçrar ve böylece başkanlığı ele geçirir. Bozkır dünyasında efsaneler gerçek sayıldığından Çinliler bunları belgelemişlerdir. Genellikle Göktürk Devleti'ni kuran ailenin Aşina ailesi olduğu, bu ailenin tanrısal kökenli bir kurttan türediğine inanılır. Göksel kurttan türeme, Aşina soyunda da göksellik ve diğer boylar üzerinde soyluluk, üstünlük kazandırır. Kurdun Aşina soyunu ürettiği mağaraya Ecdat Mağarası adı verilir ve her yıl atalara o mağaranın önünde kurbanlar sunulur. Göktürklerin altından yapılma bir kurt başı taşıdığı, süslü bir tuğa sahip oldukları, devlet başkanının muhafız gücüne kurt denildiği belirtilmektedir. Göktürklerin bağlantılı olduğu Hunlar da bir kurt atanın varlığı hakkında doğrudan bilgi yoktur. Turfan ve Altay yöreleri kurttan türeme efsanelerinin yaygın olduğu yerlerdir. Uygurların atalarının Hun başbuğunun kızının bir kurtla evlenmesinden türediğine benzer biçimde inanılır. Hatta daha ileri giderek Aşina soyunun bunların ünlü başbuğu Mete'nin soyundan geldiğini söyleyenler de vardır. Çin kaynakları Aşina soyunun Hunlardan geldiğini ilke olarak benimsemektedirler. Aşina soyunun Hunların kuzey boylarından geldiğini ileri sürenlere de rastlanmaktadır. Değişik bilgilerden anlaşıldığına göre Göktürklerin çekirdeğini Kansu ve Şensi'de geçici küçük devletler kuran Hun boylarının kalıntıları oluşturmaktadır. Aşina soyu bunların uzantısı olarak tarih sahnesine çıkmıştır. Göktürk Siyasal Birliği'nin kurucusu Bumin Han hakkında da Çin kaynakları değişik bilgiler aktarmaktadır. Kurttan türeme büyük oğlanın Göktürklerin atası olduğu ileri sürülürken soğuktan acı çeken bu boyu ateşi bularak ısıtan kişinin başkan seçildiği de yazılmıştır. Başkan seçilen bu torun daha sonra Büyük Yabgu adı ile anılır. Büyük Yabgu, Tuğ'un büyük oğlu Bumin Han, küçük oğlu da İstemi Han'dır. Göktürk Devleti'nin siyasal birliği bu iki han tarafından kurulmuştur. Bu soy kütüğü belirlemesi Göktürklerin kökenini aydınlatmaktan uzaktır. Bilimsel açıdan eldeki verilere göre söylenebilecek olan gerçek, Göktürklerin savaşlar ve yenilgiler sonucu Şensi ve Kansu gibi Kuzey Çin bölgelerinden Altaylara göçmek zorunda kalan Hun boylarının kalıntılarından türemiş olduklarıdır. Bu dağınık Türk boyları Aşina soyunun önderliğinde Türk budununu meydana getirmişlerdir. Hun İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra Türkler Altay eteklerinde yaşarlarken stepler bu Türk topluluklarla ile doluydu. Çin sınırından Avrupa içlerine kadar yayılan çeşitli boylar zaman içerisinde değişmeler göstermiştir. Bazı boylar birbirleriyle kaynaşmıştır. Çoğunluğu göç etmiştir. Savaşlar ve ticaret ilişkileri nedeniyle boylar arasında birçok alışveriş olmuştur. Avcı ve çoban boylar zamanla dağılmış ve Hunlar Avrupa'ya göç edince onların yerini almışlardır. Altaylar da Juan, Juan'a bağlı olarak demircilik ile uğraşarak yaşayan Göktürkler Bumin Han başa geçince güçlenerek doğuya doğru açılırlar ve Çin sınırına kadar gelirler. Başlangıçta ticaret amacıyla Çin sınırına gelen Bumin'in oymakları demir eşya satıp karşılığında pamuklu ve ipekli kumaşlar almak istiyorlardı. Bu yoldan Çin İmparatorluğu ile iyi ilişkiler geliştirmek istiyorlardı. Bumin'e bağlı güçler Çin sınırına geldiğinde daha önceleri bu bölgelerde var olan Topa Devleti göçüş dönemine girmişti. Topa Devleti Batı ve Doğu olarak ikiye ayrılmıştı. Batı ve Doğu devletleri eski siyasal birliklerini yeniden kurabilmek için birbirleriyle savaşlara girmişlerdi. İç ve dış karışıklıklar içinde bunalan Batı Topa Devleti rakibi Doğu Topa Devleti'nin ve Juan Juanların baskılarını önleyebilmek için Çin sınırında görülen Göktürk boyları ve işbirliği kurmaya çalışır. Bu amaçla bir elçiyi Bumin Han'a gönderir. Bozkır beyleri kendi aralarında boğuşurken Çin uygarlığı önemli gelişmeler göstermiştir. Çin'in lüks tüketim malları Bozkır beyleri arasında çok revaçtaydı. Çin'e haraç sunmak bu lüks maddeleri sağlamayı amaçlayan bir cins ticaret yöntemi olarak o dönemlerde göze çarpıyordu. Bu durumda bir Çin devletinde elçi gelmesi yeni yeni güçlenen Bumin oymaklarını çok sevindirir. Bumin beş yüz yetmiş altı beş yüz kırk altı yılında oymaklarının türlü ürünlerini sunmak üzere Batı Topa Devleti'ne elçi gönderir. Bu sıralarda Töles adı ile ortaya çıkan Kaokiler Juan Juanlara saldırma hazırlıkları içindedirler. Bumin ve oymakları bu fırsattan yararlanır ve Töleslere saldırarak onları yenilgiye uğratır. Binlerce kişilik töre boyları Göktürklere uyruk bir duruma getirilir. Bumin oymakları Töleslerin katılmalarıyla giderek daha da güçlenirler. Bumin Juan Juanlara saldırıya hazırlanan Tölesleri yenerek bağlı bulunduğu bu kavime hizmet sağlamış olur. Bu zaferden cesaret alarak Juan Juanların başbuğunun kızını ister. Başbuğ Bumin'e bir mesaj göndererek siz bizim demircilik yapan adi kölelerimizsiniz. Nasıl olur da bizden kız istemeye cesaret edebilirsiniz diye çıkışır. Bunun üzerine Bumin çok kızar ve gelen elçiyi hemen öldürür. İyice zayıflamaya başlayan Batı Topa Devleti'nden kız ister. Zayıflayan devletin hükümdarı Göktürklere akrabalığa razı olur ve beş yüz elli bir yılında Batı Topa soyundan bir prenses ile Bumin Han evlenir. beş yüz elli iki yılında Batı Topa ile ittifak halinde olan Bumin, Juan Juanlara saldırır. Onları büyük bir savaştan sonra kesin bir yenilgiye uğratır. Bu zaferden sonra Bumin Kağan adını alır ve Hanların Tanhusu'ndan sonra Türklerin yeni imparatoru olarak başa geçer. Tölesleri örgütleyerek kendi oymaklarını güçlendiren Bumin Kağan bu hazırlıkların semeresini zafer sağlayarak alır. Juan Juanlar yenilmelerine karşın gene de Göktürk Devleti için önemli bir tehlike oluşturmaktadırlar. Yenik düşen bu kavim Moğolistan'ı Göktürklere bırakarak Topa Devleti'nin arazisine sığınırlar. Batı Topa Devleti'ne sığınan Juan Juanlar ise aradaki anlaşma nedeniyle Göktürklere teslim edilirler ve beş yüz elli beş yılında hepsi öldürülürler. Juan Juanların bir kısmı Avrupa topraklarına kaçarlar ve bir süre sonra Avar adıyla yeni bir devlet kurarak yeniden tarih sahnesine çıkarlar. Göktürkler gene beş yüz elli altı yılında Batı Topa Devleti ile beraber Moğolları ve Tibetlileri yenerek topraklarını genişletirler. Bozkurt kökenli Batı Topa Devleti beş yüz elli yedide yıkılınca bu devletin kalıntıları da Göktürklere katılır. Kendi boy adlarını yitirerek içinde eridikleri Türk boylarının adlarını alırlar. Altaylara göçen Hun kalıntıları, Töles oymakları, Juan Juan ve Topa Devleti kalıntıları Aşina soyunun yönetimindeki Göktürk siyasal birliğinin temelinde çekirdeği meydana getirirler. Devletinin batı kanadını kuruluşta kendisiyle birlikte çalışan küçük kardeşi İstemiye, Yabgu unvanını taşımak dolayısıyla Doğu kanadının yüksek egemenliğini tanımak üzere veren Bumin Devleti kurduğu ve Kaan ile ilan edildiği yıl içinde öldü. İstemi Han batıda fetihlerini sürdürürken Ötüken'de iktidara gelen Bumin'in oğlu Kolo ve onun erken ölümü üzerine Hakan olan oğlu Mukan zamanında Göktürk İmparatorluğu en üst düzeye ulaştı. Heybetli görünüşü, parlak mavi gözleri, kudreti ile büyük bir imparator olan Mukan Kağan beş yüz elli beş yılında düzenlediği son bir saldırı ile Juan Juanları tarihe mal etti. Hükümdarlığı kısa süren Kolo babasının geleneksel Çin dostluğu politikasını sürdürmüştür. Çin ile iyi geçinen ve karşılıklı hediyeler gönderen Kolo'nun vasiyeti üzerine oğlu Mukan Kağan Juan Juanlar üzerine büyük bir saldırı düzenler. İleri gelen beyleri öldürülen ve Haki kılıçtan
Geçirilen Juan Juanların siyasal birliği dağılır ve kaçanlar Çin'e sığınırlar. Çin ile dostluk politikası içinde kaçanlar teslim alınır ve öldürülür. Mukan bundan sonra doğuda Hıtayları yıkar, onları Kore'ye doğru sürerek topraklarını alır.
Kuzeyde Kırgızları egemenliği altına alarak Bozkır'da Türk egemenliğini bir bütünlüğe kavuşturur. Göktürkler kuzey bölgesindeki dağınık boyları yönetmek için kendilerine bağımlı kıldıkları Toles boylarını kullanmışlardır. Göktürklerin yükselme döneminde Çin'in doğu ve batı olarak bölünmesi ve iç kavgalarla uğraşması Göktürklerin Bozkır İmparatorluğu kurmalarını kolaylaştırır.